Dünya ve ahiret mutluluğu. Dünya hayatı Kur'an'da genellikle ahiret hayatıyla birlikte anılmış. İkisi arasında karşılaştırma yaparak ahiret hayatının üstün olduğu belirtilmiştir. Nitekim Müslümanların Rabbimiz bize dünyada ahirette de iyilik ver diye dua etmeleri tavsiye edilmiş ve Allah dünyadaki şeylerin hepsini sizin için yarattı denilmiştir. Birçok ayette peygamberlere ve müminlere hitap edilirken dünya ve ahiret mutluluğu birlikte vurgulanmıştır. Bu Allah'ın özel bir lütfudur. Dünya ve ahiret arasında bir tercih yapma mecburiyeti ortaya çıktığı zaman hiç tereddüt etmeden ahiret hayatının tercih edilmesi istenmiş. Aksi davranışta bulunanlar şiddetle kınanmıştır. Önce dünya diyenler dünya karşılığında ahireti satanlar şeklinde nitelendirilmiş. Değerli ve çok olanı verip değersiz ve az olanı satın almanın karlı bir iş olmadığı ifade edilmiştir. Ahiretlerini kazanmak için dünyalarını satanlar övülmüştür. Bunun en güzel örneği şehitlerdir. Doğruluk gönle huzur verir, yalan ise insanın kalbinde endişe ve ızdıraba sebep olur.